Tadil erkana uymak şartıyla, Fatiha-i Şerife farzları, iç ve dış şartları yerine getirmek şartıyla her müminin namazı Cenab-ı Hak kabul ediyor. Onun bir nevi idrak etsin veya etmesin. Keşke etsek, daha fazla etsek. Namazda keşke böyle dünyayı ve ahireti tamamen Allahu Ekber deyince ellerimizi kulaklarımıza getirdiğimiz gibi arkaya atsak, dünyayı ve ahireti böyle huzur-u ilahide hiç olsak, namazın hakikatini tam manasıyla ikame edip duyabilsek ve buna niyet etsek böyle. Allah'ım ben dünyadan ve ahiretten geçip Miracı Nebevi'nin gölgesinde senin huzuruna çıkmak istiyorum. Ve bütün her şeyi geride bırakıp sana el pençe divan kollarımı ellerimi böyle bağlayıp huzurunda boyun büküp derdimi sana arz etmek istiyorum ya Rabbi. Bana bunu, bu ihsanı bana ihsan ettin, sana bunun şükrünü eda etmeye niyet ettim, sen bunu kabul eyle ya Rabbi diye namazımızı ikame etsek. Rüküye öyle gitsek, değil mi? Zelilane rüküye gitsek böyle huzur-u ilahide. Onu azim, Subhan Rabbiyel azim desek. Semiyallahu limen hamd diye kıyame tekrar kalkıp baş ve ayağın bir araya geldiği Cenab-ı Hakk'a en yakın nokta olan Miracı Ekber-i Muhammed'in yine gölgesinde Allahu Ekber diye böyle secdeye kapansak. Değil mi? Buna niyet etsek. Değil mi? Ya Rabbim buna niyet ettim, kabul eyle. Çünkü müminin niyeti malum Efendimizin ifadesi Aleyhisselatü Vesselam amelinden hayırlıdır. Mümin böyle bir namaza niyet etti veya niyetini arttırdı, elinden gelen gayreti yaptı, gayretinden neticesinde bir oldu ama niyeti 1 milyondu. 1 milyonla bir arasındaki bütün açığı Cenab-ı Hak kapatır. Kudretinden, rahmetinden, azametinden öyle bir kapatır ki işte sabah namazının 2 rekat sünneti güneşin üzerine doğduğu her şeyden daha hayırlı olur. Çünkü o 2 rekat namazda güneşin üzerine doğduğu bütün mahlukatın bütün ibadetlerini Allah senin ruhuna duyurup kalbine o feyiz damlalarını damlatıp onların ibadetleri kadar ibadet yapmışın gibi onların ibadetleriyle Allah'ın huzuruna gidersin. Farzını sen düşün. O zaman iman ve ibadet bir kula ihsan edilmiş en büyük nimettir. Ve bunları öğreten Hoca-i Kainat Aleyhisselatü Vesselam. Onları zikretmekle o kutsi sohbet tahattür edilir. O tahatturla o mübarek kelimelerin manaları cüz'iyetten külliyete çıkar ve o kutsi ve ihatalı manalar tasavvur edilir veya edilebilir.